Ve biraz sıvı açığı var. O sıvıyı takviye edeceğiz. Yüksek kalorili, bol, ya düşük kalorili başlayıp daha sonra yüksek kalorili bol proteine geçilecek. Amaç yaşıtlarını yakalayabilmesi görüntü anlamında. Bu tabii birazcık zaman alacak dediğimiz gibi. Dediğim gibi beklentim biraz daha korkak ve konuşmayan bir çocuktu. Ama gülümsedi. Maalesef hiç okula gitmediğini öğrendim. O çok üzdü beni. Okuma yazma bilmiyormuş. Bir ufak tefek oyuncaklar götürdü. Çok mutlu oldu oyuncaklarla. Ondan sonra yavaş yavaş taze fasulye yemiş. Onu söyleyeyim. Çorba içmiş, yoğurt yemiş. Çok minik de olsa. Bunlar bizi mutlu etti ama daha yolun çok başındayız.
Kendisi yürüyebiliyor mu? İhtiyaçlarını karşılayabiliyor.
Şu an için çok enerjisi az. Yakın zamanda kendi kendine yetebilecek gibidir. 17 kilo ve 138 santimmiş boyu. Onu tekrar belirteyim. Tabii bu çok küçük ebatlar. Herhangi 8 yaşında bir çocuğun olması gerektiği ölçüler değil bunlar. 17 kilo, 138 santim boyu da. Biz onu çok sevdiğimizde iyi ki aramıza geldin dedik. Tabii kontak çok önemli burada. Sevginizi aktarabilmeniz çok önemli bence. Tabii ben psikiyatrist değilim ama onun çok özel olduğunu hissettirmek lazım. Dediğim gibi evet o burada olmaktan mutluyum.
O bir şeyler söyledi mi hocam?
Çok fazla bir